Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte GTA Vice City oynayacağız. GTA Vice City 2. bölüm, yani ikinci bölüm oluyor. Evet. Hemen bir dakika. Bir yerden aç. Hadi odun kesme sesi geliyor. Tamam, evet. Hemen oyunumuza başlayalım. Birinci bölüm şimdi. Tabii zaten birinci bölüm çekmiştik arkadaşlar. İkinci bölüm. Of, Tommy'nin yakışıklılık şaka mı? Hemen hemen.
Trying to get into me or something?
Ne konuşuyorsun? Konuşma. Telefon çalıyor. Yok, keşke Türkçe ama yapsaydım da siz okuyabilseydiniz ya. Konuştum. Hiçbir şey olmamış. L'ye gideceğiz. L, L, L. L kim olabilir sizce? Ben nereden bileyim? Abla çekil yolun ortasından. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Evet, gökyüzünde uçtu. L'ye geldik arkadaşlar. L'nin adını of. Ben neyim ya? Kaza yapmadıktan 5 <laughs> saniye sonra. Ben gerçek hayatta bu arada ehliyetsiz araba kullanırsam çok pis kazalar yapabilirim. Ama zaten ehliyetli kullanmak zorundayız ki. Bu kim? Oo, cani pis herif. Ben asla kimseyi öldürmem cani herif. Ben asla kimseyi öldürmem. Ben asla ama asla kimseyi öldürmem ya. Şuraya gidelim, daha yakın bence. Evet, daha yakınmış. Evet. Evet arkadaşlar, hemen geldim buraya. Selamun aleyküm. Ya öldürmeyecek bir şey. Ben selamun aleyküm dedim, pat diye daldım.
Çekicim ver. Çekicimi ver. Çekicini tutayım. Evet. Arkadaşlar belki bir oylama yaparım. GTA Vice City ya da GTA San Andreas bittikten sonra GTA 3'ü çekeyim mi diye. Çekmezsem Clash Royale ya da başka bölümler çekeceğiz ya da yeni oyunlar işte. GTA 3'ü bence çekmeye gerek yok ya. Ben öyle düşünüyorum ama size bağlı. Siz çek diyorsanız çekeceğim. Ne yapacağız? <laughs> Junior'un arabanla bin. Binemiyorum mu arabasına? Kırayım mı arabasını? Arabasını döveyim mi? Tak. Bagajı da kırdım. Kırıyorum. Kırıyorum. Kardeş çekil önümden. Al. Al sana. Al. Sonra çekişte adamın kafasına bir tane daha indir. Adamın arabasına binmeyeceğim. Adamın arabasını çünkü öldürdüm. Ben de öldüm. Acaba şimdiki haritanın bir ucunda mı yoksa yakın mı? Bir ucunda gibi gözüküyor. Abi GTA Vice City güzel oyun ya. Valla. İki tane anket yapacağım. İkisinde oy verirseniz sevinirim. Şimdi bir GTA 3 çekeyim. GTA 3 çek. GTA 3 çekme. Ya da GTA San Andreas mı GTA Vice City mi? İkisini GTA Vice City 2 bölüm çektim ama zaten oyunu biliyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Soracağım size yani. Ya ben yani ikisi de çığır açmış bu oyun. Gerçekten ikisi de çok güzel oyun. Ama benim gönlüm GTA San Andreas'tan aga. Ben GTA San Andreas'ı çok farklı seviyordum. Çok iyiydi benim. Ben 5 yaşındayken sürekli GTA San Andreas ve GTA 5 karşılaştırma videoları izliyordum.
O zaman da GTA Vice City bilmiyordum. GTA 5'le şey biliyordum. San Andreas'ı biliyordum. Tek onları biliyordum. Ama GTA San Andreas sürekli favorimdi benim ya. Bazı arkadaşlarım bana katılmıyor da. Yakalayıp öldürecek miyiz? Mission Pasted 4 yıldız. 4 yıldız dedim, 400 dolarmış. Şimdi ben bu arabayı asla bilmem. Ama kendi arabam arabam yok. Kardo, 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 korda, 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 korona. Ay korona da alaka. Dur, gitme. Aman, aman, aman. Aman, aman, aman. Abi, abi. Abi. Oo, daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyisi. <laughs> Of. Abi GTA başta öldük bek. Oo, 58 canım kaldı. GTA başta bir daha ön dikmeyeceğime yemin ederim. Yok, dikeceğim. Allah'ım affedersin beni. Ya şöyle. Hop. Telefon çalıyordu. Şimdi atlasam. Tamam. Evet, konuş. Anladım. Anlıyorum. Yani anlıyorum ya. <laughs> Evet anladım. Görev yok. Uf! Telefon kulübesi görevi mi? Sinirlen. L'ye gidelim baba. L L L abi. Abi çok <laughs> kaldırırken arka sürtüyor ya bir de. Bir dakika. Bir dakika. İstediğim şey yapmak zorundayım ben. Evet. Şuradan atlamak zorundayım ben. Atlayacağım. Ben de atlayacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Yanılt. Hadi be. Yok, imkanı yok. İmkanı yok. Öldü. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Bu arada <laughs> öldü an daha yakına gidiyoruz. Aynen daha yakın.
Bir şu ambulansa başlat kornayı. Şimdi hiç kimse sana bir şey diyemez. Diyeni döverim. Bir dakika. Bu ne? Ha bir dakika, yanlış bir şey başlattım. Ya mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma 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 mamma. Ben ambulans şoförüne %100 benziyorum. Mam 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 mam. Mamma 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 mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mamma mamma. Ouch, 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 oh. Toplulukta %100 GTA San Andreas bitince GTA var. İşte benim aslında 2 gün size süre verdiğim, aslında oraya yazmalıydım ya. Çünkü videoda söylediğim için bazılarımı videolarımı izlememiş olabilir, duymamış olabilir. Ama söyleyeyim, 2 gün süresi vardı. Arkadaşlar bu sefer GTA neydi o? Ya GTA 3'ü çek. GTA 3'ü çek ve GTA 3'ü çekme seçenekleri bir hafta olacak. Bir hafta içinde değerlendirin. Söyleyeyim. Çekmesek de olur, çeksek de olur. Hiç sıkıntı değil benim için. Yani. GTA Vice ve GTA San Andreas'ı bitireyim. Belki GTA 3'ü çekmezsek Clash eski videolarıma geri dönebilirim. PES videoları, FIFA videoları, Spoyun konsolu videoları. Of, Spoyun konsolu be. İlk videolarımdan biridir. 4 kişi öldür. Daha rahat öldür. Oo.
Kavga. Bu kavga değil ya resmen. Oo, beni yatırdı. Ne diyorsun hacı? Hacı beni yatırdın. Cezasını ödemeyeceksin. Öldürüyorlar beni. Anladım. Patlatacağım. Tık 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 tık. Ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Gelin gelin. Böyle gelin. Böyle gelin. Böyle gelin. Böyle gelin. Çabuk çabuk çabuk. Gel gel gel. Oğlum döveyim mi sizi ha? Adamı sinirlendirmeyin. Ananı 300 o. Dur ya. Oo, çok kötü. Oo! Nasıl ölmüyorsunuz lan? Ya! <laughs> Lan! Ya! Gideceğim ha. Ya oğlum o nereden tıkıyor? Abi delirmelik ya. Bu çocuğu piç. Ya amına sokacağım ya. Ya abi istediğim yerlere sıkmıyor ki bu oyun ya. Abi mobile oynamanın kötü tarafı bu. Ben adamlara sıkmaya çalışıyorum, o başka yerlere sıkıyor ya. Abi bak videolarda önce küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim diyorum. Videolarda kendimi küfür ederek buluyorum. Ben çok çabuk sinir olabilecek bir insanım ya. Tamam sıktım bir kere. Tık. Gel. Tık. Oha. Ama şimdi anneannemin aynı yedim ben. Arkamdan. Dur. Ya.
Geberttim birazını. 6 mermim kalmış. Şimdi öldürürsen öldür. Abi versene be. Kral adammışsın sen be. Kral adammışsın. Çalmak. Mermim yok. Şimdi istediğim yere sıkmazsa ben de adam değilim ha. Ben de adam değilim. Mermi aldım, mermi aldım. Kaç. Bir sürü. Hem de. Öl. Şimdi gebermeye geliyorlar ki. Nasıl patlamadı? Mamma mia! O da gelmiş. A gelmiş. Çok güzel. Şimdi evimize gidelim. Bir kayıt yapayım. Bir kayıt edeyim oyunu. Sonra videoyu bitiririm. 3 yıldızım görev bitirdiğim an yıldızları bitti. Ha, bu şehrin kralı olacağız Tommy ile. Tommy ile. Kral adamları Tommy'yi. Severiz Tommy'yi. Film tadında GTA 5. GTA 5 ne alakalı? Belki uyanırız bir sahilde konuşmam. Hemen giderim. Hemen anketi oluşturacağım. İki tane anket. İkinci anket neydi unuttum. Bir arıyor.
Abi ikinci anket unuttum. Ben videonun başlarında iki tane anket oluşturacağım demiştim ya. Biri GTA 3 çek, biri GTA 3 çekme. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.